Herkese merhaba. Ben Adnan Erdoğan. Didim Marka Emlak Grup Gayrimenkul Danışmanı. Değerli takipçilerimiz, bugüne kadar sizlere 1+1, 2+1 ve 3+1, 4+1 dubleks dairelerin tanıtımını yapmıştım. Bugün ise villa tanıtımını yapacağım. Şu anda bulunduğum villa, önünde bulunduğum villa 3+1 ayrı mutfak. Ve gerçekten de güzel bir villa. Birazdan içinin tanıtımını yaptığımda göreceksiniz. Ve çok da beğeneceksiniz. Didim'de Didim piyasası şu anda çok pahalı. 3+1 dubleks dairelerin 2, 2,5, 3 milyon olduğu bir yerde böyle bir villanın alınmaması bence doğru değil. Bakın şu villaya geldiğimiz zaman, bakın ben göstereyim size. Burada çok güzel geniş bir alan. Direkt salondan çıkış ve güzel bir veranda. Bu verandayı kullanabileceğiniz her türlü imkanları var. Bakın karşı tarafta musluk koymuş. Gider koymuş. Elektrik şeyi falan da var. Yani burayı kendi keyfinize göre istediğiniz şekilde çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ve çok da geniş bir alan. Düşündüğünüz amaçlar için de kullanılabilir. Çünkü burası gerçekten çok güzel ve iskana alınmış bir yer. Giriş çok geniş, büyük bir alan. Burayı otopark olarak da kullanabilirsiniz. Otopark olarak çok rahatlıkla arabanızı da buraya koyabilirsiniz. Evet, şimdi villamızın diğer kenarını ve sağını solunu tanıştıralım. İçeriden girdiğimiz zaman binanın yan tarafında çok güzel bir bahçe var. Boşluk ve daha diğer taraf daha devam ettikçe bu bahçenin genişliğini görebiliyorsunuz. Burada müteahhit hiçbir şeyden sakınmamış ve gerçekten rahat edebileceğiniz bir şekilde her türlü konforu düşünerek yapmış. Bakın bahçe çok güzel. Bunu siz kendiniz de kafanıza göre yapabilirsiniz. Örneğin bir köşeye barbekü koyabilirsiniz. Ne bileyim başka türlü ağaç koyabilirsiniz. Her türlü bostan işlemlerinizi falan yapabilirsiniz. Yani bu kadar güzel ve kullanışlı bir şey. Villa. Şimdi ben sizlere bu kadar bu tanıtımdan sonra, çevre tanıtımından sonra bir de villamızın iç kısmını göstereyim size. Evet, çelik kapımızı açtık ve buradan girdik. Burası salonumuz. Evet, geniş ve çok güzel kullanışlı bir salon. Aynı zamanda Didim'e doğalgaz geldiğinde kullanabileceğiniz kalorifer tesisatı da yapılmıştır. Çok kullanışlı ve geniş. Ve şunu da açık söyleyeyim ben. Camlar ve kapıda da şey var. Panjur var. Otomatik panjur. Bakın. Bakın panjuru kapatıyorum şu anda. Bakın. Gördüğünüz gibi panjurlu. Tüm camlar ve şeyler panjurlu. Şimdi panjuru tekrar açalım. Elektrikli otomatik panjur. Burası salonumuz. Salondan çıktıktan sonra sağ tarafımızda mutfak var. Bakın çok güzel, geniş ve kullanışlı bir mutfak. Dikkat ederseniz kullanılan malzemeler gerçekten çok güzel. Bakın L şeklinde mutfak ve dolaplar falan çok güzel. Çok modern ve harika. Gerçekten de bakın gördüğünüz gibi her türlü gereksiniminizi karşılayacak konforda. Bakın gerçekten çok güzel. Panjurlu. Bu da mutfağın panjuru. Kapanmış. Bakın panjurunu açıyorum ben. Bu da mutfak panjuru. Gördüğünüz gibi mutfak çok güzel. Bahçeye açılıyor. Şimdi tekrar ben mutfağın tekrar panjurunu kapatayım. Evet. Evet değerli takipçilerimiz. Şimdi girişte çok güzel bir lavabo ve tuvalet var. Bakın iç kısımda çamaşır makinenizi koyabileceğiniz tertibat da var. İşte böyle gördüğünüz gibi. Hilton banyolu. Rahat kullanımlı. Güzel bir tuvalet. Şimdi koridora çıkalım. Yerler granit. Mermerler granit. Mermer genişlikleri çok güzel. Çok rahat çıkabilecek pozisyonda. Aynı zamanda teknolojik şeyler de kullanmış. Mesela modern, çok modern. Evet. Girişin üstüne geldik. Birinci kata geldik. Bakın. Gördünüz mü işte. Burası da bir odamız. Burası da bir odamız. Gayet kullanışlı. Gayet gene dediğim gibi panjurlu. Panjurlu. Bakın. Panjurlar otomatik. Otomatik panjur. Her pencerenin yanında, sağında, solunda böyle panjurlar açıp kapatan düğmeleri var. Burası da odaya konulan bir balkon.
Evet. Şimdi odadan çıkalım. Değerli takipçiler, bakın ne kadar geniş bir koridor var. Yani <laughs> bu koridora neler yapılmaz ki? Müthiş şeyler yapılabilir. Gardıroplar bile konabilir. Burası birinci kattaki tuvalet. Bakın gerçekten çok güzel. Hilton banyo. Aynı zaman burada da şey var. Gene çamaşır makinesi yeri var. Koyabilirsiniz. Bakın çok güzel. Banyo. Duşakabin. Duşakabin. Hilton banyo. Evet, banyodan sonra şimdi bir odamıza daha geliyoruz. Müthiş bir yatak odası. Çok büyük ve çok geniş bir yatak odası. Evet. Çok büyük bir yatak odası. Gerçekten bütün konfor düşünülmüş. Her odada yeteri kadar elektrik prizi, aynı zamanda da televizyon için uydu antenimiz var. Ve bu yatak odasında ayrıca ebeveyn banyosu var. Ayrıca yatak odası için ebeveyn banyo. Bakın gördüğünüz gibi. Bu da yatak odası için yapılan ebeveyn banyo. Evet, büyük bir yatak odası. Gerçekten çok büyük bir yatak odası. Değerli takipçilerimiz, yani bunu beğenebilmeniz için buraya gelmeniz lazım. Çünkü daha çok beğeneceksiniz. O kadar güzel yapmış. Şimdi bir üst kata çıkalım. Yani ikinci kata çıkalım. Bakın gene granit mermerden yapılmış merdivenler. Evet. Burada en üst katın şeyi, koridor kısmı. Buraya çıktığınız zaman sol tarafta tekrar bir banyo var. Tekrar yeniden bir banyo tuvalet var. Yani sizin anlayacağınız burada iki tane Hilton banyo ve 3 adet de tuvalet var. Çok rahatlıkla kullanabileceğiniz, bakın gördüğünüz gibi çok güzel, çok geniş bir oda. Burası da aynı zamanda terasa açılan bir kapı var. Bak, bu kapı da terasa açılıyor. Terasa buradan da girebilirsiniz. Ama isterseniz biz odadan değil de terasa koridordan çıkalım. Bakın buradan çıkıyoruz.
Bakın. Evet. Gerçekten müthiş bir teras. Bakın terasa bile kapalı alan yapmış. Her türlü elektrik, su tesisatını yapmış. Giderini yapmış. İsterseniz buraya çok güzel mini mutfak bile yapabilirsiniz. Büyük, devasa bir teras. İnanın burası, bu teras bile her şeye bedel. Doğa, doğa manzarası, yeşillikler, deniz, her şeyi, yani bütün güzellikleri yaşayabileceğiniz kadar güzel bir vara. Hiçbir şeyden de çekinilmemiş. Şimdi ben bu dairenin fiyatını size güncel olarak söyleyemeyeceğim. Bu villanın. Çünkü fiyatlar sürekli değişiyor. Bu biliyorsunuz video kliplerinde konuşmaları değiştiremiyoruz. Fiyat değişikliği yapamıyoruz. Piyasa öyle bir hale gelmiş. Satıcı zaman zaman bir takım şeyler nedeniyle fiyatları değiştirebiliyor. Onun için direkt buradan fiyatını sizlere söyleyemiyoruz. Ama ekranda gözüken telefon numaramızı ve açıklamadaki telefonumuzu ararsanız size bu villa ile ilgili her türlü ayrıntıyı verebilirim. Dediğim gibi fiyat ve ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız lütfen ekrandaki telefonumu ya da açıklamada yazdığım telefonu lütfen arayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizinle tekrar bir telefonla görüşmek üzere. Hoşça kalın.